Deniz olmaya devam edeceğiz. Deniz, Hüseyin ve Yusuf'u idam edenler bugün buldukları her fırsatta onların mücadele mirasçına saldırmaya devam ediyorlar. Fakat bizler de direniş hafızasından aldığımız güçle bu 6 Mayıs'ta da hatırlatıyoruz. Emperyalizme, faşizme karşı her sokak denizlere çıkar. Bu 6 Mayıs'ta da denizlere çıkan sokaklardan sesleniyoruz. Faşizme karşı yaşasın Türk ve Kürt halklarının mücadelesi demeye, emperyalizme karşı yeni 6. filolara direnmeye devam edeceğiz.
Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Yusuf, Hüseyin, Deniz
sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Özgür beni göster.
Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Tamam, tamamdır.
Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak. Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın. Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın. Denizlerin mirası bugün devrim için dövüşmektir. Denizlerin mirası sokakta faşizme karşı mücadele etmektir. Denizlerin mirası ezilen halkların, Kürt halkının, kadınların, gençlerin, işçilerin, emekçilerin mirasıdır. Onların kavgasını savunmaktır. Denizlerin mirasını bugün devrimci gençlik örgütleri olarak sahipleniyoruz. Denizleri almak için savaşalım, denizleri almak için kavga edelim, devrimi yaratalım diyoruz ve onlara sözümüz devrim olacağı en gür sesimizle yineliyoruz. Onlara sözümüz devrim olacak.
Onlara sözümüz devrim olacak. Onlara sözümüz devrim olacak. Kahrolsun Emperyalizm yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz. Hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da kanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da kanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Devrim yolu gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun.
Ne alakası onu anlamadım. Sen ne alakası? Ben ne alakam? Ben sana bir şey gösterdim.
Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Denizler 68'i yarattılar. 68'den koptular, 71'i yarattılar. Onlar devrim mücadelesini bize miras bıraktılar. Mahirler, İbolar, Denizler, Mazlumlar devrim mücadelesini bize miras bırakanları anmak bugün devrimcilerin en asli görevidir. Bugün devrimciler onları anarken eylemiyle anmaktadır. Onları anarken iktidara karşı yürüyüşünde anmaktadır. Onları insan hakları mücadelesine omuz verirken anmaktadır. Kadınların, gençlerin, işçilerin,
Kenara çık.
Zafer bizim olacak, mücadele sürecek diyoruz. Deniz, Yusuf, Hüseyin, sürüyor, sürecek, mücadelemiz.
Deniz, Yusuf, Hüseyin sürüyor, sürecek mücadelemiz. Deniz, Yusuf, Hüseyin sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Denizler işçi sınıfına özgürlük dediler. Kürt halkına özgürlük dediler. Demokrasi dediler. Bağımsızlık dediler. Onlar adalet, ekmek, özgürlük dediler. Ve sosyalizm istediler. Bu sebeple yoldaşlar yürüyoruz. Devrim için yürüyoruz. Sosyalizm için yürüyoruz. Yaşasın devrim ve sosyalizm.
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Burada yavaşlayalım.
Denizleri yaşasın Türk ve Türk halklarının birleşik mücadelesi vermesinden tanıyoruz. Denizleri Kürt halkının onurlu mücadelesini
Arkadaşlar biraz geriden alabilirim.
İşçi sınıfının grevlerinden, alanlarından tanıyoruz. Denizleri 71'de koptukları o andan tanıyoruz. Denizlerin 71'de başlattıkları devrimci savaştan tanıyoruz. Ve bugün devrim şehitlerini anarken en gür sesimizle, eylemimizle anıyoruz. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Biz biliyoruz. Biz biliyoruz ne zaman yürüyeceğimizi. Evet, biz ne zaman yürüyeceğimizi biliyoruz.
Tamam yavaş arkadaşlar. Yürüyelim.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Aynen, yavaş yürü.
Ne kadar hızlı gidiyorlar? Niye bu kadar hızlı gidiyorlar?
Pardon kardeşim.
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın mücadelemiz! Ya nereye uçuyorum?
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın mücadelemiz!
Yaşasın devrimci dayanışma!
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!
Biraz daha
Devrim için ileri, ya sosyalizm ya ölüm! Devrim için ileri, ya sosyalizm ya ölüm! Devrim için ileri, ya sosyalizm ya ölüm!
Emperyalistler, işbirlikçiler,
6. filoyu unutmayın! Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın! Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın!
Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Mahir, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Denizleri attılar. Mahirleri katlettiler. İbrahim'i katlettiler. Ancak onların mirasını taşıyanlar, onların bayrağını tutanlar hiçbir zaman yılmadı, hiçbir zaman korkmadı ve vazgeçmedi. İşte bugün bir gençlik olarak yürüyoruz. İşte bugün burada Ankara'ya az önce katlettiklerimizi anarak yürüyoruz. Onlar için adalet isteyerek yürüyoruz. İşte bugün gözaltılarla, tutuklamalarla, yıldırım.
Yıldırılamayan gençler olarak yürüyoruz. İşte bugün Denizlerin, Mahirlerin, İbo'ların, Mazlumların devamcısı olarak yürüyoruz. Onların mirasını, onların bayrağını göğe çıkarıp yürüyoruz.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma! Onlara sözümüz devrim olacak. Onlara sözümüz devrim olacak. Onlara sözümüz devrim olacak.
Denizin yolunda yollara dans ediyoruz. Denizlerin Dolmabahçe'de alkışları yerine düştüğü cesaretteyiz. İşte o cesaret, işte bu. Gelecek olandır. İşte onları eylemimizle, öfkemizle, cüretimizle, cesaretimizle anıyoruz yoldaşlar.
Açın yolu.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Daha hızlı, daha hızlı.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Denizlere sözümüz devrim
Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Arkadaşlar bu tarafa doğru yayılalım.
Biraz daha geriye bizler lütfen arkadaşlar.
Az bir şey böyle gelelim.
Gelmeyin, öne gelmeyin, bizim arka şey.
Biraz daha geriye bizler gençler.
Arkadaşlar açılabilir şöyle. Yayılalım biraz.
Bayraklar öne gitsin, ona göre
Bayrak gelsin.
Özgür. Ben de. Senden gidiyor mu?
Ben veriyorum, sorun yok.
Göremiyoruz dediler.
Bayraklar gelsin.
Biz mi geriye gidelim, onlar mı geriye gitsin? Hadi.
Biz geriye
Gerdirelim ya. Bu taraftan da gerdirelim.
Ya beyefendi lütfen yavaş olun.
Sevgili basın emekçileri, sevgili yoldaşlar, arkadaşlar, denizlerin mirasçıları. Bugün AKM önünde buluştuk ve Dolmabahçe'ye denizlerin 6. filoyu denize döktükleri yerde buluştuk. Bugün denizleri anmak, onların devrim mücadelesini omuz başına taşımaktır. Bugün denizleri anmak, ezilen halkların, işçilerin, emekçilerin mücadelesini taşımaktır. Bugün denizleri anmak, Türk ve Kürt halklarının kardeşliğini haykıran denizleri anmaktır, cesaretle anmaktır. Bugün denizleri ananlar olarak buluştuk yoldaşlar. Bugün denizlerin 71'de bize bıraktığı devrimcilik mirasını, devrim bayrağını göğe kaldıranlar olarak buluştuk. Bugün denizleri anmanın ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Bugün televizyonlarda çeşitli burjuva muhalefetin, aslında egemenlerin çeşitli kesimleri hiç utanmadan denizleri anıyorlar. Denizler sanki bir pop ikonuymuş gibi, denizler sanki ellerine hiç silah alıp dövüşmemişler gibi onları anmaya çalışıyorlar. Denizlerin idamında evet oyu verenler bugün denizleri anamazlar. Denizleri ananlar işte burada. Devrim mücadelesini yükseltenler. Bugün gençlik örgütleri olarak buluştuk ve denizleri anacağız. Basın açıklamamızı okuyacağız arkadaşlar birazdan. Bundan önce herkesi devrim ve sosyalizm mücadelesinde, denizler şahsında yere düşenleri, kaybettiklerimizi, ölümsüzleşenlerimizi anmak için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Alnımızda dalgalanan bayraklar adına, bayraklarda yaşayan ölümsüzlük adına, durmak yok bu koşuda, teslim olmak yok, ağıt yok dilimizde, dizlerde titreme yok. Kaç güneş sönerse sönsün içimizde, hep aydınlıkta yakalayacağız ölümü. Ya şafak sökerken, ya güneş yükselirken, sizin sesiniz olup size haykıracağız. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Onların mücadelemizde yaşayacak yoldaşlar.
Denizlere sözümüz devrim olacak.
1968 kuşağının devrimci önderlerinden olan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan'ın idamının üzerinden 50 yıl geçti. 6. filoculara emperyalizme ve kapitalizme karşı ölümü göze alarak mücadeleye yürüdüler. Denizler, Mahirler, İbrahimler geçerliliğini kaybedecek bir fikir için mücadele etmedi. Onların mücadelesi sebepsiz asilik değildi. Gençliğe bıraktıkları en büyük miraslardan biri de sebepsiz asi olmamanın okuluydu. Onlar ezilen halkların, işçilerin, emekçilerin kurtuluş mücadelesini yürüttü. Üniversitelerden bütün topluma yayılan emperyalizme ve kapitalizme karşı bir mücadeleye önderlik ettiler. Devrimci gençlik bugün de denizlerin açtığı yoldan emperyalizme ve kapitalizme karşı mücadeleyi büyütmeye ve sürdürücüsü olmaya devam ediyor. Onlar gençliğe direnmeyi, yılmadan mücadele etmeyi öğretirken egemenlere de onları öldürmekle mücadele bitmeyeceğini gösterdi. Mahir'in, Deniz'in, İbrahim'in mücadelesi bugün devrimci gençliğin siyasal iktidara karşı verdiği mücadeledir. Okullarımızda gerici ve baskıcı yönetimlere karşı verdiğimiz mücadeledir. Parasız, özerk, demokratik üniversite mücadelesidir. O günden bugüne dünyada emperyalizm ve kapitalizm bitmiş değil. Aksine bugün geldiğimiz noktada kapitalizmin içerisinde bulunduğu kriz nedeniyle emperyalist savaşlar, emekçi halkın yoksulluğu günden güne artıyor. Bir yandan Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken öte tarafta içerisinde bulunduğumuz devletin işgalci ve ilhakçı politikaları da palazlanarak yayılıyor. Bugün devrimci gençlik olarak bizler ise tüm bu savaşlara, işgal ve ilhaklara son vermenin yegane yolları işçi sınıfının yönetiminden geçtiğini biliyoruz.
Emperyalizm yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Mücadelemizi sürdürürken de bu mücadelenin parlamento sınırları içerisinde verilmeyeceğinin, burjuvazinin en meşru demokratik hakkımızı bile karşılamaktan aciz olduğunu biliyoruz.
Emekçilerin ve ezilenlerin düşmanı bu düzen, siyasal iktidar ve burjuva muhalefetçilerine ancak devrimcilerin, işçi ve emekçilerin göndereceğini buradan tekrar haykırıyoruz. Bugün yalnızca denizleri anlıyoruz. Önemli olan onların ne için mücadele ettiği bilinciyle emperyalizme ve kapitalizme karşı istikrarlı bir şekilde mücadelenin de yürütücüsü olduğumuzu da bir kez daha söylüyoruz. Onların fikirleri geçerliliğini yitirecek türden değildi. Ve bugün de onların yoldan gidenler var ve olmaya da devam edecek. Bugün sadece 6 Mayıs'ta düşenleri değil, bu uğurda mücadele ederken öldürülen tüm devrim şehitlerini de anıyoruz. Kavgalarını mücadelemizde yaşıyoruz. Devrimciler ölür, devrimler sürer.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Deniz'i, Hüseyin'i, Yusuf'u idam edenler bugün farklı biçimlerde denizlerin mücadele mirasçılarına saldırmaya devam ederken bizler direniş hafızasını bu 6 Mayıs'ta da tekrardan tazeliyoruz. Emperyalizme, faşizme karşı her sokak denizlere çıkıyor. Bugün de Dolmabahçe'deyiz. Bu 6 Mayıs'ta denizlere çıkan sokaklardan bildiriyoruz. Faşizme karşı yaşasın Türk ve Kürt halklarının mücadelesi. Mücadelesi demeye, emperyalizme karşı yine 6. filolara karşı direnmeye devam edeceğiz.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6.
Filoyu unutmayın.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın. Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Basın açıklamamız burada sonlanmıştır. Her yıl Deniz'i, Hüseyin'i anmaya devam edeceğiz. Herkesin emeğine sağlık.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!